Emin abi, Ahmet abi geçsin öyle. Ahmet abi.
Ahmet abi bizi orada bekliyor.
Burada.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Merhaba.
Beraber yürüyelim. Seçim bürosuna doğru gidelim.
Değerli arkadaşlarım, saygıdeğer halkımız, bugün gerçekten çok mutluyuz. Mardin'imizin kadim aşiretlerinden, kadim ailesinden Şarabi aşireti ve çok değerli dostumuz Kılay Falay bugün partimize katılmışlardır. Kendilerine hoş geldiniz. Saygıyla selamlıyorum, kendilerine hoş geldiniz diyorum. Mardin'in güzelleşmesi için çaba göstereceğiz. Bütün halkımızı kucaklayacak bir anlayışla şehrimizi yöneteceğiz. Mardin tarihi bir kent, kadim bir kent, Mezopotamya'nın merkezi olan bir kent. Çok farklı kültürleriyle, inançlarıyla Mezopotamya'nın merkezi, bize yakışan bütün bu kimlikleri, Kültürleri, inançları kucaklamaktır. İnanıyorum ki birbirimizi kucakladığımız zaman o zaman kalıcı bir barışa da katkı sunmuş oluruz ve bu ülkenin güzelleşmesine de önemli katkılar sunmuş olacağız. Çünkü biz halkların kardeşliğini savunuyoruz, ortak mücadelesini savunuyoruz. Birlikte şehrimizi, ilimizi güzelleştirmek için hep birlikte çaba göstereceğiz. Alacağımız bütün kararlarımızda bütün ailelerimizi, sivil toplum örgütlerimizi, esnafımızı, kadınlarımızı, gençlerimizi kararlara katarak demokratik, çoğulcu, katılımcı bir siyaseti yürüteceğimizi ifade etmek istiyorum. Ben tekrar çok saygıdeğer dostum, kardeşim Kılay Falay ve akrabalarını, Şarabi aşiretini burada görmekten büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Kendilerine ve hepinize saygılarımı sunuyorum.
2014 yerel seçimlerinde Sayın Ahmet Türk ve yeğenim, akrabam olan Sayın Mehmet Emin Irmak'ı desteklemeye geldik. Destekliyoruz. Hayırlı olsun diliyoruz.